Herkese yeni vlogtan merhabalar. Bizimkiler hemen atladılar. Odada hazırlandık, çıktık. Kendi başına çıkıyor. Şurada büyük kaydıraklar var ama tabii NASA yasak. NASA için şurası var. Hemen göstereceğim. Çocuk havuzu olarak şurası var. Şurası. Önce bir şurada yüzdü saatlerce. Burada vakit geçirdi. İnanılmaz güzel. Şimdi büyük havuza geçtiler. Şimdi ben de bizimkilerin yanına gireceğim ama hemen bir vlog başlatayım dedim. O zaman ben de yüzüyorum ve sonra vlogumuza devam ediyoruz. Şimdi Tunca bana içecek bir şeyler almış. Ben biraz Nas'la oynadım. Şimdi de Tunca Nas'la birlikte havuzda onlar takılıyorlar. Bir de burada Kids Club varmış. Nas'ı ikna etmeye çalışıyoruz. Bakalım çıkarsa, çünkü kaydıraklar kapandı. Nas'ı ikna ettik. Şimdi odaya çıkıyoruz. Bak şöyle otelin girişini de tekrardan göstereyim size. Çok güzel.
Papağanlı olan resmine bakalım mı?
Aa, gel resmine bakalım.
Naz gel resmine bakalım.
Naz kuşla birlikte fotoğraf çekildi. Papağanla hem de. Burada bir tane papağan var. Onunla fotoğraf çekiliyorlar. Şimdi bakalım ona. Gel.
Papağan da burada.
Naz gel bakalım. Bak burada hatta. Bununla fotoğraf çekildi.
Bekliyoruz babacığım, bekliyoruz onu.
Hemen duş aldık. Naz tabii şeyde, o jacuzzi'de su doldurduk ona. Çok istedi. Çok seviyor çünkü. Annemde de var yani öyle küvet. Ona su doldurduk. Orada birazcık oynadı. Sonra işte duş aldık. Hemen giyindik, hazırlandık. Şimdi yemeğe ineceğiz. Yani yemek saati geldi. Aslında çoktan geldi. Şimdi hazırlandım. Şöyle göstereyim şu şekilde. Şunu da yeni almıştım. Buraya gelmeden önce yaptırdım işte terzide. Bunun linkini bulursam size bırakırım. Çünkü çok rahat. Yani yazın var ya böyle tiril tiril. Giy çık. Bu üstümdeki çok eski. Bu üstümdekinin bir 6 yılı vardır. Bu çok eski. Bir de ne diyecektim? Ben size o zaman vlog çekmedim. Temu uygulamasını bilenler var mı aranızda bilmiyorum. Ama bizim Temu siparişlerimiz geldi. Şu an genelde aslında herkes biliyor Temu uygulamasını. Bizim siparişlerimiz geldi. Hatta bugün de gelmiş annemlere. Toplamda 51 tane ürün almıştık. Şimdi dediğim gibi Temu uygulamasını bilenler bilir zaten. Çok uygun, çok yani aşırı ucuz. Çok merak ettik ve aldık. İlk ürünlerimiz geldi, siparişlerimiz. Onları size anlatırım, tek tek söylerim. Şimdi bir tanesini hemen size göstereyim. Hatta iki tanesini göstereyim. Bak bir tanesi Tunca'nın ayağındaki şu ayakkabı. Bak şu. Bunları o kadar ucuza aldık ki. Bir tanesi de şu Nas'ın üzerindeki kıyafet.
Ver babam bana.
Şu takımı da Temu'dan aldım. Nas'ın üzerindeki var ya. Bunu 150 liraya mı ne almıştım? Bak. İçindeki şey atletiyle birlikte dahil. Naz hadi gidiyoruz artık. Nas'ın tabii saati de geliyor. Yoruldu. Saat 7:30 oldu. Bakalım yemeği yesin.
Gidelim mi?
Hadi gidelim. Ben dur şeyi alayım.
Resim çekeyim mi? İstemiyor musun? Tamam, anneyi bekliyoruz.
Nasıl saati geldi ya. Bunda kaç tane şey takılı çıkarıyorum.
Tamam, yemeğimizi yiyelim ondan sonra.
Hangisi şarj ediyordu onu hatırlamaya çalışıyorum. Şu power bank'in. Ama bunda çok şarj yok ki.
Yiyeceğim mi? Anlamadım.
Bunda çok şarj yok. Bunu takmışsın da buna.
Gelecek mi kucağıma? Aynadan bakalım mı?
Evet, bu bunun. Telefonumun şarjını alayım.
Naz benim kucağıma gelmiş.
Kameramın şeyi kutusu. O kadar.
Oraya mı?
Başka bir şey yok. Hadi bakalım. Şimdi çıkabiliriz. Yemeğe geldik.
Kanka izle şimdi bak.
Duygularla buluştuk.
Bak izle.
Bak. Bak şimdi.
Bak neler yapıyorum bak.
Bak ya. Bak bir şey diyeceğim. Ben şu anda tatlılardayım.
Ben artık
Tunca etçi. Ben tatlıcıyım ya tatile geldiğimde. Tamam baba şimdi yemek getiriyor, tamam mı?
Reklamı yaptı, görmedim. Bak.
Ne yapıyorsun? Bak ayakkabıların reklamını yapıyor Allah seni. Yemekler çok güzel. Gayet güzel.
Yo, ben hala yiyorum.
Tunca hala yiyor.
Gayet iyi.
Ben sadece salata tarzı. Salata tarzı derken nasıl diyeyim size? Yani közlenmiş patlıcan, işte patates salatası, makarna salatası, o tarz şeyler aldım yedim. Ya canım onları istiyordu çünkü böyle sulu yemek falan aramadım hiç. Ama benim asıl işim tatlı. Bak şimdi.
Limon suyu kalmamış muhtemelen.
Şunları aldım, şu tatlıları. Teşekkür ederim. Bunlardan aldım. Şimdi Tunca da yer. Nas da yemek isterse yer.
Çok sen bir şey bakmayın.
Size şöyle hem oteli göstereyim hem de Naz top istiyor. Çünkü bütün çocuklarda top var, top oynuyorlar. Şimdi şurada top satılıyor. Nasıl hemen bir top alacağım. Etkinliğe katılmıyor. Çünkü uyku geldi. İstemiyor. Onlar şimdi beni orada bekliyorlar. Bak Baby Shark çalıyor. <laughs> Birazcık top oynasın. Top istedi çünkü. Naz çevir çevir. Çevir çevir.
Şimdi diğer park açıldı. <laughs> Bak bizimki hemen girdi. Burada etkinlik yapıyorlarmış yani anladığımız kadarıyla. Sanırım gündüz geçenlerde kurabiye yapmışlar.
Az kaldı gidiyoruz. Tamam mı?
Az kaldı gidiyoruz. Tamam hadi götür bakalım beni. Bayağı bir şeyler yapıyorlarmış burada, etkinlik, aktivite. Şimdi açıldı tekrardan burası. Şu an saat 9. Naz dayanabildiği kadar dayanacak. Yani uyutmuyorum. Artık ne zaman çok uykusu gelirse o zaman uyutup. Anneciğim onu ortaya alalım mı? Boyama yapacaklar. Naz? Tamam.
Beni
Senin elini çizeyim mi?
Evet.
Tamam, çevirelim kağıdı. Koy elini.
Evet. Mavi. Bak mavi.
Aç bakalım parmaklarını.
Mavi.
Gel.
Abla verecek biraz sonra.
Ne istedin?
Kırmızı keçeli.
Ha, tamam. Aç elini.
Bak.
Ay buraya koy.
Bak böyle kalamadan boyaması lazım büyüyünce, değil mi?
Aç parmaklarını. Böyle aç parmaklarını. Evet. Senin de elini çizelim mi? Bak.
Tamam.
Herkese günaydın. Şimdi kahvaltıya geldik. Tabii şu anda kalabalık. Tunca gitti bir şeyler aldı. Şimdi ben de hemen bir şeyler alayım. Naz da kahvaltı etmeye başladı. Şurayı da şöyle göstereyim. Sadece akşam yemeğinde böyle kahvaltıda birazcık sıra oluyor. Yani kalabalık oluyor. Biz en son kahvaltıda sanırım devam ettik. Neyse kahvaltımızı çoktan ettik. Şu anda Naz öğlen uykusunda. Uyumamak için bildiğiniz direndi. Şimdi dedim ya size geçen seneki tatilimiz havuz çıkışlı odaydı. Bakalım bu sene ne yapacağız diye. Ne oldu size? Tabii çok uykusu geldi. Direndi bayağı. Uyumak da istiyor. Uyumak da istemiyor. Ama böyle bayağı bir huysuzlandı. Kucağımda uyuttum. Selman abiyle Tunca da sürekli içecek bir şey alıp geliyor. Masa şu anda hep bardaklarla dolu. Bugün çok sıcak. Neyse. Naz uyansın. Gene havuza gireriz. Bir şeyler yeriz şimdi uyanmasına yakın. Tunca buraya yiyecek bir şeyler getirir. Öyle yani güzel geçiyor ama. Tabii ben gündüz çok fazla ve bizimkileri çekiyorum. Kendimi çok fazla çekemiyorum. Şimdi bikiniyle falan olduğum için çok fazla rahat edemiyorum. O yüzden çekmiyorum kendimi. Bizimkileri çekiyorum genelde gündüz. Öyle sizlere de bir durum güncelleyeyim dedim. Şöyle saçlarımı topladım hemen. Fenalık geçirdim bak şu anda. Bugün sıcak. Düne göre bir tık daha sıcak. Arkada otel çok güzel gözüküyor. Tam size onu anlatıyordum. Otel çok güzel.
Yani tabii ki havuz çıkışta da olsa çok güzel olurdu. Ama neyse Naz uyudu. Böyle de uyudu. Güzel oldu. Dün gözlüğünü unutmuşsun orada masada, abla verdi.
Ya hiç farkında değilsin.
Abla fark etti.
Hangi abla?
Sarışın abla, siyah mayo. Şurada havuz var yukarıda. Orası artı 16'ymış.
Hazer, ondan mı yemek istiyorsun?
Bu da çocuksuz bir ortammış havuzda.
Orada hamburger var. Pizza var, döner var.
Çocukla gidemiyorsun oradaki havuza ama zaten buradaki havuzlar yeterli. Yani kaydıraklar.
Berat ben de geleyim, ben de bakayım.
Hele ki çocuk havuzu çok güzel. Orayı da size çekerim detaylı. Tamam. Dün akşam bize kız dedi ki 4'te yüz boyama var dedi.
Evet.
Saat 4'te
4'te vardı, evet.
4'te.
4.30 arası yüz boyama var dedi.
Yemek saatlerinde kapalı.
Şöyle yapsak olur mu?
Benim anladığım yemeklerden sonra açılıyor.
Aynen.
Doğru.
Yemek saatinde buradaki kaydıraklar da kapalı.
Ben öyle anladım.
Şu an mesela kaydıraklar kapalı.
Bak havuzlar da kapalı.
Yemek saati bittikten sonra açılıyor. Onun haricinde ne diyecektim? Bence tek sıkıntı yemek bölümünde aşırı sıra var. Alan küçük.
Alan küçük, alan küçük.
Alan küçük. Yani bu kadar
Ya o fena değildi abi. Şezlong kapma daha kötü.
şezlong kapma, evet.
Facia.
<laughs> Burada şezlong çok erken saatte kalkıp havlunuzu koyup öyle yer tutmanız lazım.
Olay çıkardı. Ya ben
5'te gelen falan varmış.
5'te gelen,
tatile
5'te.
evet 5'te gelip atıyorlar.
gelmişim. Ben niye sabah kalkıp 5'te şezlong kapmaya ineyim? Ben tatile
Millet o yüzden
Evet işte
gelmişim ya.
erkenden yatıyor. Dün görmedin mi?
aynen. Ben niye 5'te kalkıp havlu koyayım erkenden yani?
Kimse kalmadı.
Böyle bir şey yok. Ben dinleneceğim ya.
Ama zaten yasakmış yani arkadaşlar. Normalde bu broşürde de yazıyormuş. 9'dan önce havlu koymak yasakmış şezlonglara.
Öyle mi?
Ama evet. Ama kimse bunu dinlemiyor.
Aa.
O yüzden saat 5'te. Yani buradaki çalışan adamlar bir görseniz o kadar yorulmuşlar ki artık şezlong taşımaktan. Çünkü herkes havluyu bırakıp yani ah kalktı, benim kızım kalktı.
Babiş. Günaydın.
Şimdi herkes yemek, benim yemek almama gerek yok herhalde.
Kanka sen orada mısın? Tamam alırım.
He? Benim yemek almama gerek yok.
Sen sadece servis tabağı al bence.
Ben buraya geliyorum abi.
Bak bunlar orada kalsın böyle.
Yani şu
Yiyebiliriz yani beraber.
Bu kızımın tabağı.
anda yemeğe geldik.
Ben zaten ortaya aldım bu arada arkadaşlar.
Tatlıyı da ortaya aldım ama nasıl göstermiyor.
Oo, saatlerimiz 2'ye 13 geçiyor. Yemeğe geldik. Zaten sürekli yiyoruz, içiyoruz. Burada kiloları alıp eve geri döneceğiz. Gerçekten tabak getirdi ya.
Ne olacak? Gene alırız, ne olacak? Daha vakit var.
Ben de Tuncay'ı bekliyordum. Şimdi o Nas'ın yanında otursun. Ben gidip yiyecek bir şeyler alacağım.
Alo Tuğçe merhaba.
Ama ben zaten böyle sulu yemek aramıyorum yani. Salata tarzında.
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Gün tabağı yapıyorum kendime salata tarzında derken. İşte yok Amerikan salatası, yok patates salatası.
Das vardı evet tabii.
Hep o tarz şeyler alıyorum.
Zaten das olmadan satamıyorsun.
Kabak dolması.
Kabak dolması. Geçen sene Naz otelde hiçbir şey yememişti. Evet. Ama burada çok şükür normal yiyor yani.
Güzel bak çok güzelsin ya.
Geçen sene hiçbir şey yememişti.
Vallahi var ya bayıldım.
Şu anda iyi. Aa, Nas'a da kaşık alalım. Önce tabağımızı alalım şuradan. Heh, bak benim bölümüm burası. Hep böyle salatalar.
Şimdi yemekten sonra çocuklara dondurma. Burada da pastane varmış. Biz de bugün geldik buraya. Pastanesi çok güzel. Yani yemekten sonra buradaki pastane açık. Örnek veriyorum, yemek saati bile geçse burada böyle poğaça, simit, açma her şey var, tatlılar var. Şimdi biz de kahvemizi alacağız, dondurmalarımızı alacağız. Buradayım anneciğim. Bak bizimkiler havuzda. Bak, bak şurada. Biz Duygu'yla bir kahve molası verdik. Yukarı çıktık, Türk kahvesi içtik. Şimdi biz de havuza gireceğiz. Buradaki havuza da yeni giriyoruz. Bir de şu yan tarafta var. Şu gerideki iki tanesine girdik. Şimdi bir de buradakine girelim. Çok sıcak. Nerede benimki? Ben de şu kaydıraktan kaymak istiyorum. Aslında Tunca Nas'la birlikteyken ben de gidip kaysam mı? Bak sana da yapıyor. Şimdi sinema saatiymiş çocuklara. Öyle çizgi film açacaklar. İşte burada <laughs> sinema saati oluyor. Bu akşam oyun yok galiba.
Tüm gemiyi hırkızlık ve yağmadan kurtaracak ama yine de cezalı olacağına hani hırkızlık diye bir kelime yoktur.
Hayır.
Öptüm.
Öp babayı.
Evet, saatlerimizi yine 11 yaptık ve nasıl artık yavaş yavaş uykusu geldi.
Öp babayı.
Ben oraya gideceğim, buraya.
Konuşamıyor bile artık.
Orada bir şey yok aşkım.
Şimdi odamıza ineceğiz. Duygular da odasına geçti. Artık Hazel de uykusu geldi.
Odamız aşağıda.
Sinemadan sıkıldı bizimkiler. O yüzden biz de 10.
Odamız aşağıda.
kata çıktık, en yukarı. Burada bir yer varmış. İşte burada oturduk, bir şeyler içtik. Nas'la Hazel'e şeker aldık. Şeker istediler. Şimdi artık odaya iniyoruz.
Bekliyoruz.
Nasıl uyuturuz?
Odamız aşağıda.
Ondan sonra ben yine aşağı inerim. İçecek bir şey alırım. Yukarı çıkarım. Keyif yaparız.
Asansörü bekliyoruz gelsin.
Artık dinlenme vakti. Bak uyku geldi. Bak size yukarıdan göstereyim. Buraya asansör gelene kadar 10. kata. Burayı göstereceğim. Yukarıdan göstereyim size bir de oteli. Şöyle. Şu an en tepedeyiz. Ama otel inanılmaz güzel. Çok güzel.